Herkese merhaba. Biletinial'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Sinema filmlerinin yıldızları her zaman insanlar olmamıştır. Bazen bir araç bile bir filmin hatırlanmasında büyük rol oynamakta. Çoğunlukla aslına göre üzerine oynanmış olan bu modeller film sektöründe afişlere çıkacak kadar önemli rollerde yer almışlardır. İşte size o araçlardan unutulmaz beş tanesinden bahsedeceğim. İlk bahsedeceğimiz aracımız Batman filminden Tumbler. Batmobiller her zaman Batman filmlerindeki önemli unsurlardan olmayı başarmış ve birçok insanın hayranlıkla izlediği teknoloji harikaları olmuşlardır. Ama özellikle Christopher Nolan'ın Batman üçlemesinde yer alan ve tartışmasız herkesin sevdiği araç olan Tumbler listemizde ilk bahsedeceğim araç oldu.
I gotta get me one of those.
He is in a vehicle.
Make and color?
Uh, it's a black tank.
Stay calm. You've been poisoned.
I'm on him.
Breathe slowly.
İkinci aracımız Hızlı ve Öfkeli filminden Nissan Skyline G T R R otuz dört ve bin dokuz yüz yetmiş Dodge Charger. Bu bitmek bilmeyen serinin daha günümüzde olduğu gibi absürt aksiyon dalında bayrak çekmediği zamanlarda ilk filmiyle büyük başarı yakalamıştı ve özellikle filmin başrolleri olan rahmetli Paul Walker'ın kullandığı R otuz dört ve Vin Diesel'in filmin sonuna kadar sakladığı Dodge Charger bir zamanlar hepimizin hayallerini süsleyen arabalar olmuştu.
Üçüncü aracımız Geleceğe Dönüş filminden DeLorean. Üretim sürecindeki sıkıntılar, paslanmaz çelik gövde ile maliyetlerin tutmaması, dolardaki enflasyon ve uzun süren üretime geçiş aşaması bu aracın üreticisinin batmasına sebep olmuştu. Ama bu aracı efsane yapan bir filmdi ve artık DeLorean bir araç değil, bir zaman makinesiydi, hem de en spor arabasında.
What's this? What's this?
Dördüncü aracımız Hayalet Avcıları Ecto bir. Orijinali bin dokuz yüz elli dokuz Cadillac profesyonel kasa olan araç, filmde de Doktor Ray Stantz tarafından Hayalet Avcıları'nın efsane arabası Ecto bir olarak hayat buluyor. Filmde birçok sahnede gözüken bu şirin araç yıllar içinde unutulmayanlar arasına girmeyi başardı.
Those spooks were making the whole city lose control. Well, the mayor was frantic, the townsfolk frantic, but they had no sense of fear, 'cause they knew that they were missing those boys with a mission, so they called them up right here. They were boxing and trapping and shooting through the joint. Stepped right in and got down to the point. Those Ghostbusters came in, cleaning up the town. Oh, yeah.
Ve son aracımız altmış saniye filmiyle bin dokuz yüz altmış yedi Shelby City beş yüz Eleanor. Kardeşini kurtarmak için birkaç araba çalması gereken başrolümüzün en son hedefi olan araç, araba severleri büyüleyen Shelby City beş yüz Eleanor'un ta kendisi. Bir araç bu kadar mı güzel adlara sahip olur? Araç beni al, beni sür diyor adeta. Yazarımız bu arabaya biraz yükselmiş. Ama söylemeliyim, filmde kullanılan araç bir milyon dolara satılmıştı.
Range!
Umarım listemizi beğenmişsinizdir. Kesin James Bond arabaları nerede? Ya da Mad Max'in Giga Horse'u? Veyahut taş devrinden çakmak mobil nerede diyenleriniz de vardır. Ama yerim dardı, yazamadım. Eksiklerimizi yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Şimdilik hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.